Bismillahirrahmanirrahim. Yatsı namazıyla ilgili bildiklerim. Yatsı namazı dördü sünnet, dördü farz, ikisi sünneti gayri müekke olmak üzere 10 rekattır. Ayrıca bir de vacip olan selat-ı fitir namazı vardır. O da yatsı namazının arkasından kılınır, önden kılınmaz. Yatsı namazına niyet edildikten sonra 4 rekat sünnet kılınır. 4 rekat sünnet kılındıktan sonra 4 rekat sünnet kılınır. Sünnet kılındıktan sonra 4 rekatta farz kılınır. Daha sonra 2 rekat sünneti gayri müekke kılınır. Ve namaz tamamlandıktan sonra, tesbih çekilip tamamlandıktan sonra 1 saat, 2 saat, 3 saat bir aradan sonra da vacip namazı kılınır 3 rekat. Fakat vacip namazı hemen arkasından da kılınabilir. İslamiyet'te 3 tane vacip vardır. Bir yatsı namazından sonraki 3 rekatlık vacip namaz vardır. O kunut dualarıyla süslenmiştir. Bir de ayrıca Kur'an-ı Kerim'de kurban kesmek vaciptir. Bir de cenaze namazının vacip olduğu söylenir. Vacip de İslamiyet'te yatsı namazından sonra kılınan vacip namazı, kurban kesmek vaciptir. Bir de cenaze namazı vacip olduğu da İslam alimleri tarafından söylenmiştir. 3 tane de vacibimiz vardır. İlk önce niyet edilir. Yatsı namazı diyerekten belirtilmesi gerekir. Akşam namazının vakti kısadır. Biter bitmez yatsı girer. Ve en uzun süreli namaz, yatsı namazının süresi en uzun olan namazdır. Ve bu namaz 4 rekat sünnet kılınarak başlanır. Selam verilir. Daha sonra 4 rekat farz kılınır. 2 rekatta sünneti gayri müekki kılınır. Sünneti gayri müekki öğlen sünnetinin aynısı değildir. Öğlen namazı da 10 rekattır. 4'ü sünnet, 4'ü farz, ikisi sünneti müekkidir o. Yatsı namazınınki ise sünneti gayri müekkidir. Gayri müekki demek ikinci derece bir sünnet demektir. Öğlen namazının sünneti bir derece yatsı namazının sünnetinden üstündür. Biz İslamiyet'te sorgulama yapmayız. Ne verildiyse, ne öğretildiyse onu uygulamaya çalışırız. Çünkü İslam dini aklın alabileceği bir din değildir. Gayba inanılır, cennete inanılır, cehenneme inanılır, kabir azabına inanılır, nura inanılır, ruhlara inanılır ve çok Teferruatlı bir dindir İslam dini. İslam dinini bütün İslam alimleri bir araya gelse anlatamazlar, yorumlayamazlar. Sadece insanoğlu gücünün yettiği kadar dini öğrenip yaşamaya çalışıp huzur içinde gücünün yettiği kadar dini yaşar. Biz İslamiyet'te felsefeye fazla girmeyiz. Felsefeye girip çok dinden çıkanlar olmuştur. Allah korusun. Çok akıl hastaları olmuştur. Çoğu insan felsefeden aklını oynatmıştır. Bizim aklımız yaratma gücüne ermez. Biz vücudumuzun kılını dahi ne yaratabiliriz ne yok edebiliriz. Ve her zerremiz Allah-u Teala'nın yaratması üzerimizde teferruk etmektedir. İnsanoğlu öldüğü zaman da ameli öğrettiği şeylerin, ilimin, amel defterinin açık olacağı söylenmiştir, İnanılmıştır. İnanıyorum elhamdülillah. Ben de bu videoda bir şeyler anlatmaya çalıştım. İnşallah birilerine bir daha düzgün bir namaz kılınır, amel olarak kalırsa İnşallah amel defterine yazılır diye de düşünüyorum. Dördü sünnet, dördü farz, ikisi sünnet-i müekked kılındıktan sonra vacip namazı ara verildikten sonra da kılınabilir. Ama insan yorgun oluyor, nefis var, kalkamayabilir, uyuyabilir. O yüzden arkasından hemen de vacip namazı da kılınabilir. Vacip namazı yatsı namazından ayrı bir namazdır. Vacip namazını da niyet ederken vacip diye niyet edilmesi gerekir. Niyet ettim Allah rızası için vacip olan selat-ı fitir namazına diye niyet edilir. 2 rekattan sonra ettahiyatiye oturulur. Ettahiyatından kalkıldıktan sonra aynen Fatiha suresi ve Zamm-ı Sure kısa bir ayet okunur. Daha sonra da okunduktan sonra, kısa bir ayet okunduktan sonra da kunut dualar okunur. Kunut dualar 2 tanedir. Allahümme iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in duası ve Allahümme iyyâke na'budu duaları, 2 tane kunut duası okunaraktan secdeye varılır ve tamamlanır. Yalnız kunut duası okunmadan önce Fatiha ve Zamm-ı Sure okunduktan sonra ellerin salınıp bir ayakta dimdik durulması gerekir. Rükuya eğilmeden kunut duaları da okunup rükuya eğilip 3 rekatla vacip namazda tamamlanır. Onun arkasından da namazın duası yapılır. Yatsı namazı çok uzun, uzun süreli bir namaz olduğu için ve geceleri farz namazlarının edası, yani geçmiş namaz kılınması gerekir. Gündüz amel işlenilmesi gerekir. İnsanlar gündüz iş yapması gerekir. O yüzden gündüz Kılınmaz geçmiş namazlar. Geçmiş namazlar genellikle yatsı namazının arkasından kılınır. Yatsı namazının arkasından geçmiş namazın vacip namazından sonra kılınması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de de ayet vardır. Gecenin bir bölümünde kalkınız ve Allah'a secde ediniz diye ayet.